Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya Sadat ya Şeyh Destur ve inşallah tarikat inşallah Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimizin yolu bizim yolumuzdur. İtikadı da onun itikadına ehl-i sünnet ve cemaat itikadı derler. O yol e, hakikat yoludur. Tarikat yolu da aynıdır. Onun için şeytanın en sevmediği insanlar tarikat ehlidir. Onlara devamlı e, düşman olur. Onlara düşmanlık da şeytanın yolunda gidenlerindir. Çünkü e, hak, saf, e, temiz olan Peygamber Efendimizin yolu e, tarikattadır. Çünkü tarikattan şeriat olması lazım. Tarikat, şeriat hak yoldur. Tek başına olunca o vakit işler biraz karışıyor. Onun için ayırmak istiyor şeytan. Tarikatı mühim değil diyor. O lüzumsuz diyor. Halbuki o ruhtur. E, ruhsuz beden bir işe yaramaz. Öyledir. Onun için bu Peygamber Efendimiz'e ulaşan, canlı olarak şey yapan tarikatın şeyi. Ama Allah'a şükür onu bitiremezler. Ama uğraşırlar tabii insanların itikadıyla, düşünceleriyle, imanıyla çok oynarlar. En kötüsü de e, alim kisvesi altında, hoca kisvesi altında bunları yapmaları insanları şaşırtır. Çoğu insanın yoldan çıkarır. Allah muhafaza etsin. Onlar alim su diyor Peygamber Efendimiz. Kötü alimler onlar. Onları az cezaları iki misli.
İnsanlar, normal insan bir misli kötülük yaparsa olur cezası ama onların cezaları iki misli olur. Çünkü kendisi, insanlar ona inanır, ona tabi olur. Hem kendilerine fayda olmaz, hem başkalarına zarar olur. Allah muhafaza etsin onların şerlerinden. Doğru yoldan ayırmasın bizi inşallah. Hak yoldan ayırmasın. Allah tavfik. El Fatiha.